Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu. Baba. Baba. Babam benim yüzümden. Baba.
Kim? Kim o?
Baba bak tanımıyorsun.
Anlat o zaman.
Ben nasıl anlatsam da sen zaten anlamıyor, anlamayacaksın. Yine anlamayacaksın. Ba- e...
Neyi anlamayacağım ya, neyi anlamayacağım? Saçma sapan bir adam. Benim kızımı mı alacakmış?
Saçma sapan bir adam dediğin benim senden çok sevdiğim adam. Ya.
Benden çok ha? Benden çok. O adam iki sene sonra seni de çöp, çöp gibi atacak. Bir kenara öyle bok gibi kalacaksın orada.
Ben.
Evet sen.
Anneme yaptığı gibi değil mi? Anneme yaptığı şeyi aynısını bana yapacak. Öyle düşünüyorsun.
Anne bana, anne falan deme bana. Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi öyle oldu? Akşamın bilmem kaç saatlerinde gelip kaç tane adamla aldattı lan beni? Biliyor musun?
Senin yüzünden öldü. Kimin yüzünden öldü he? Kimin? Senin yüzünden öldü.
Ne de, beni suçlayamazsın lan öyle şeylerle. Kimsin lan sen? Bundan sonra sen ne benim kızımsın ne de sen yaşıyorsun benim için.
Nefret ediyorum senden. Katilin tekisin sen. Hiçbir şey hak etmiyorsun. Ne annemi ne beni. Kimseyi hak etmiyorsun sen. Çöplüğünde öleceksin. Pis bir insansın.
Çık lan buradan. Çık lan buradan. Çık. Çık.
Baba bak sakince konuşabilirsin. Ben... Baba. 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 Kavga ettik. Ben Ona öyle demesem o olmayacaktı belki. Ya bir şey olursa ona? Annem öldü zaten. Benim yüzümden. Benim yüzümden babam ölecek. Sevdiğim herkesi öldürüyorum. Tek başıma kaldım hayatta. Tek başıma kalacağım. Allah'ım inşallah babam ölmez. Lütfen ölmesin. Lütfen ölmesin.
Abla, iyi misin ya? Sen yüz kırk numaralı odadaki hastayı tanıyor musun?
Evet, evet tanıyorum. Ne oldu, bir şey mi oldu?
O çıktı ya. Açtı gözlerini, atıyor kalbi, her şey iyi yolunda.
Gözlerini açtı mı?
Açtı.
Yaşayacak mı baba? Yaşayacak. Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun. Görmeye gidebilir miyiz?
Marşla da hatırladım.
Baba. Baba lütfen. Baba. Baba ben hamileyim lütfen. Baba.